YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hayvanları koruma günü ne zaman sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte 4 Ekim 1931 yılından bu yana tüm dünyada hayvanları koruma günü olarak kabul edilmiştir. Yani hayvanları koruma günü olarak 4 Ekim tarihini söyleyebiliriz sizlere. 1931 yılından bugüne kadar ki tüm 4 Ekim tarihleri hayvanları koruma günü olarak kutlanmıştır. Yani burada hayvanlara işte kedi olabilir, köpek olabilir, bir mama alarak bugünü daha da güzel hale getirebilir. Onlara bir kapta mutlaka su bırakarak ne diyelim, bu günü daha anlamlı hale getirebilirsiniz. 4 Ekim tarihi hayvanları koruma günüdür. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.